İskenderunlu Dönmezoğlu Bilişim İDEF Savunma Sanayi Fuarı'nda kendi hikayesini yazıyor. İskenderun'dan Dünya Ligi'ne uzanan gerçek hikaye sergilendi. İskenderun merkezli Dönmezoğlu Grup şirketlerinden Dönmezoğlu Bilişim İDEF Savunma Sanayi Fuarı'nda dünyada ve Türkiye'de bir ilki başardı. Dönmezoğlu Bilişim elektronik, yazılım ve yapısal olmak üzere tüm tamamlayıcı parçaları milli ve özgün olacak şekilde tasarlanan haberleşme ve muharebe desteği sistemleri kapsamında üretilen uzaktan kumandalı araç ve insansız hava kara araçları İHA, İKA, İSA'yı tanıttı. Zifiri insansız kara araçları, kamikaze drone, atmaca drone ve Vanav görüntü destekli konumlama ile tüm dikkatleri üzerine çeken Dönmezoğlu Bilişim teknik özellikleri öne çıkan ürünlerle fuarda ilgi odağı oldu. Havelsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hacı Ali Mantar, Aselsan Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çelik, Kara Kuvvetleri Lojistik Başkanı Tümgeneral Alparslan Kılıç, Jandarma Genel Komutanlığı Strateji Geliştirme Daire Başkanı Albay Serhat Demiral, Özel Harekat Başkanlığı İkmal Şube Müdürü Şaban Bayar, fuarın ilk gününde Dönmezoğlu Bilişim'in standını ziyaret eden isimler oldu.
E, anlık koordinatları üretebiliyoruz.
Dönmezoğlu Grup Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Dönmez, Dönmezoğlu Bilişim olarak Türk savunma sanayisine katkıda bulunmaktan mutlu ve gururluyuz dedi.
Dönmezoğlu Grup ve Dönmezoğlu Bilişim olarak Türk savunma sanayine katkıda bulunmaktan mutluyuz, gururluyuz.
Dönmezoğlu Bilişim Genel Müdürü Doktor Yasin Murat Kadıoğlu, Türk mühendislerle yerli ve milli imkanlarla iki yıllık süreçte geliştirdiğimiz ürünlerle İDEF fuarına katılmaktan mutluluk duyuyoruz dedi.
Bağlantısının olması gerekiyor. Özellikle operasyon bölgelerinde sinyal kesintileri olduğu için insansız hava araçlarını kontrol etmek de oldukça zorlaşıyor. Bizim kendi geliştirdiğimiz yazılımla herhangi bir uydu bağlantısı olmadan görüntü işleme ve yapay zeka e, teknikleriyle e, anlık koordinatları üretebiliyoruz. E, aynı zamanda insansız kara araçları üzerine de e, çalışıyoruz. Bu alanda da mağara operasyonlarında e, odaklandık, mağara operasyonlarına odaklandık. E, burada en kritik nokta haberleşme kısmı oluyor. Kendi geliştirdiğimiz haberleşme protokolü sayesinde yine kendi geliştirdiğimiz insansız kara aracı ile mağara operasyonlarını yapabiliyoruz, mağara içlerine girebiliyoruz. Biz göreceli olarak yeni bir şirketiz, iki yıllık bir şirketiz ama iki yıllık böyle e, Türk mühendislerin yerli milli imkanlarla e, geliştirdiği ürünlerle buraya katılabilmek bizim için tabii ki çok mutluluk verici.